Bu tabelaya baktığınızda bir inşaat sahası olduğu belli oluyor. Buraya kadar her şey normal. Bu bölge özellikle Ortakent'in en önemli bölgelerinden bir tanesi. Manzarasıyla ve seyir tepesi olarak anılmasıyla. Tam karşısında da Ali Kelle Ormanı var ki orası da işte o hani tartışmalar neden olan TOKİ yapılması beklenilen yer olarak değerlendirilir. Lakin burada başka bir şey var görmenizi istediğimiz.
Bodrum'da inşaat çalışmaları hızla sürerken geçtiğimiz ay Kent Haber'in gündeme getirdiği bir tezde, Ortakent'in birleştiği noktada 2015 yaz sezonu sonunda başlayan inşaat alanındaki harfiyatın Ali Kelle Ormanı'na dökülmesi sonrasında kuruyan ağaçlarla ilgili inanılmaz bir iddia ortaya atıldı. Konuyla ilgili iddiaları araştırmak üzere bölgeye giden Kent Haber ekibi sahaya alınmazken, iddiaya göre ihmal nedeniyle kuruyan ağaçlar kamuoyu tepkisini önlemek için yeşil boyayla boyandı.
Evet, şu anda karşıda yeşil renkli ağaçları görüyorsunuz. Arada kurumuş ağaçlar da var. O yeşil renkli ağaçlar aslında yeşil değil. O kurumuş ağaçların üzerine yeşil boyayla canlıymış havasını vermişler. Bu kadarına pes diyoruz.
Kent Haber'in 18 Ocak 2016 tarihli bülteninde eskiden ağaçlandırma sahasıydı, şimdi dolgu alanı başlığıyla yayınlanan haberimizde alanın vahşi bir şekilde tahrip edildiği kaydedilmişti. Aktur Sitesi Yönetim Kurulu Başkanı Selma Arıman da yaptığı açıklamada, kendi sitelerine komşu arazi üzerinde yapılan projede ruhsatta belirtilenden daha fazla oranda inşaat yapılacağı kaygısını duyduklarını belirterek, arazi üzerindeki tüm bitki örtüsü yok edilmiştir. Arazi 3. derecede doğal sit alanıydı ve yapılaşma oranı 7.5 bölü 15 idi. Daha sonra Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan değişiklikle arazi doğal sit alanı statüsünden çıkartılmış ve yapılaşma oranı 20 bölü 40'a yükseltilmiştir bilgisini vermişti. Konunun basın aracılığıyla kamuoyu gündemine gelmesine rağmen müteahhit firma arazinin etrafını devasa panolarla kapatarak çalışmalarına tüm hızla devam ederken 18 Mart 2016 tarihinde ise Bodrum Tema temsilcisi Haluk Ortaç ve çevreye duyarlı vatandaşlar Bodrum İlçe Tarım Müdürlüğü'ne bir dilekçeyle başvurarak inşaat alanındaki ağaçların katledildiğini ve kuruyan çam ağaçlarının yerine muadillerinin dikilmesini talep ettiler. Dilekçede ağaçların henüz kurumadığı ve yeşil olduğu 18 Ocak 2016 tarihli bir fotoğrafla ağaçların kuruduğunu net olarak gösteren 18 Mart 2016 tarihli fotoğraflar delil olarak gösterilerek ilgililer hakkında hukuki işlemlerin bir an önce yapılması talep edildi.
Öte yandan hukukun takipçisi olan vatandaşların iddialarına göre bu tepkilerin ardından inşaat firması yetkilileri akla hayale gelmeyecek bir kurnazlığa imza attılar. İnşaat firması yetkilileri kurutulduğu iddia edilen ağaçları yeşil boya ile boyadılar. Böylece inşaat alanına dışarıdan bakıldığında ağaçların yeşil görünmesini sağlayarak çevreye duyarlı yurttaşların olası tepkilerinden korunmaya çalıştılar. Konuyla ilgili haber merkezimize gelen ihbarları ve sosyal medyada yapılan paylaşımları ciddiye alan muhabirlerimiz, inşaat alanına giderek durumu yerinde tespit etmek istediler. Kapıdaki güvenlik görevlisinin inşaat alanına girmenin yasak olduğu ve yetkililerin şu anda inşaat alanında olmadığı gerekçesiyle boyandığı iddia edilen ağaçları yakından görüntüleyemeyen muhabirlerimiz şantiye alanının dışından yol üzerinden görüntü almak zorunda kaldı. Öte yandan kameralarımıza yansıyan son görüntülerde 10 gün önce kurumuş olarak fotoğraflanan ağaçların artık dalları ve gövdeleriyle birlikte yeşillenmiş olduğu açıkça görülüyor. Bodrum Belediyesi, Bodrum İlçe Tarım Müdürlüğü ve çevreye duyarlı yurttaşların bu aşamadan sonra nasıl bir yol izleyeceği ise merak konusu.